Arkadaşlar selam. C C sattıktan sonraki aldığım yeni aracın videosunu çekemedim. Çünkü hazırlıkları devam ediyor. Tablonun içi şu an komple çeyizli dolu. Arabamız çünkü boyada. Ee, sol arka çamurlukla sol arka kapı önceden boyanmıştı ama arabayı boyayan herhalde şey, hani bu halıyı dokuyan kör oldu hesabı. Cem Yılmaz'ın Gora'daki halıyı dokuduktan sonra kör olunca kaporta boya işine girmiş galiba. Yani bildiğiniz başka renge boyamış arabayı.
Sokakta ve radyoda.
Biz de gri'nin elli tonu gibi gezmek istemedik. O yüzden arabayı boya bıraktık. Şimdi gelin gidelim bakalım nasıl olmuş. Şu yırtılan kapı fitilimiz zaten yırtılıyor. Bu da fitilimizin yenisi. Şu içinde çelik tel olması lazım dış kapı fitillerinden. Hani onu da bilginiz olsun. Alırken öyle uyumlu bir şey alın. Bunu da yeniledik mi? Şu kötü görüntü kalkacak. Paspaslar falan değişecek. İçini çekmiyorum. Kötü durumda. Yan tarafı boyadık. <clears throat> Tavan çıtamızı falan boyadık. Bu, bu jantlarımızla son anımız. Bu F ona benim de çok yakıştırdığım bir jant ama çatla patla yamuklukları var. Dördünde de sıkıntı var jantların. O yüzden değiştiriyoruz. Ön tamponlar da boyandı. Arka tampon da boyandı. Marşpiyer eklerimiz şu kolinin içinde. Marşpiyer ekleri de takılacak. A P P plaka siparişi verdik. Plakalarımız geldi zaten. Arkaya kare yapacağız. Biliyorsunuz ben kare plaka arkada seviyorum. Evet, yeni pabuçları taktık. Şimdi bu marşpiyer ekini de takıyoruz. Sonra indireceğiz. Arkadaşlar selam. Alalı bir ay olan fakat size hala tanıtımını yapamadığım yeni aracım F on beş yirmi dizelle yeniden karşınızdayım. O adam o halıdan sonra kaporta işine başlamış. Kaporta işinde de bizim arabamıza denk gelmiş. Kapıyı ve çamurluğu o yüzden mükemmel boyamıştı. Fotoğraflarını ekliyorum.
Allah aşkına bakar mısınız şu işçiliğe? Sizce de mükemmel değil mi? O yüzden ben de arabamı tekrardan kendi ustama götürdüm. Boyattım. Bir de filmini bile sevmezken arabamı hiçbir şekilde sevmem mümkün değil gri'nin elli tonu olaraktan. Gri'nin tek tonu bize yeterli. Tamponlarda var olan sıkıntılar, marşpiyerlerde var olan sıkıntılar. Bir de bu müthiş halıcılıktan boyacılığa geçen ustamız marşpiyerleri de yarım boyadı. Arabanın sahibi sevdiğim, çok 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 sevdiğim bir kardeşimdi. Ondan aldım. Hatta WoW on beşin eski sahibinin babasının aracı bu da. Böyle böyle herhalde Halit bütün arabalarını alacağım kardeşim. <laughs> Neyse ki yerine daha güzellerini koyuyoruz. Konumuza devam edelim. Ee, o kısımlar da boyandı, düzeldi. İşte jantlarda, iki jantta da böyle üçerli, beşerli çatlaklar vardı. E, jantlarımız çöktü. Jantları değiştik. Lastikler, zaten dört tane lastik var. Üçü farklı markaydı yani. Birisi iki bin on altı, birisi iki bin on yedi, ikisi iki bin on dokuz tarihli olmak üzere birbirinden her anlamda farklı lastiklerimiz vardı. Onları değiştirdik. Tek tip, tek tarih, tek marka, tek model yaptık. Yani aldık, binmeden bayağı harcadık. Harcamaya da bayağı devam edeceğiz. Yani şu an en basiti şunu göstereyim ya. Bakın üçüncü stop. Hani yetişmedi dün. <laughs> Şimdi tekrar onun için geliyorum. Artı çakmaklık bozuk. Çakmaklık herhalde sigorta muhabbeti varmış bunlardan. Sağda sigorta paneli var. Orada sigortasını yapınca göstereceğim. Bluetooth kitimi kuramadım bu sebeple. Fazla binememekle birlikte birbirimizden memnunuz şu anlık. Bence memnun da kalacağız. Bu şekilde devam ediyoruz. Hiçbiri yanmıyor. Bak burada bir kafa yanıyor. Gerisi boş. Bir daha ambiyans yapacağız. Kapı kollarının hepsi deforme. Kapı kolları değiştireceğiz. Yapacağız, yapacağız. Yaptıkça da paylaşacağız. Arkadaşlar selam. Hava gerçekten çok soğuk. Bu yüzden dış çekimi kapalı otoparkta yapacağım. Aracımızın kaporta boya işleri bitti. Yan marşpiyer bıçakları takıldı. on dokuz inç yedi kasanın Executive M jantları takıldı. Sıfır jant lastik. Aslında jantlar polisajlı fakat çok pis olduğu için çok belli olmuyor gibi. Şöyle gösterebilirim ama. Sildiğimiz kısımda daha net anlaşılacaktır. Şimdi otoparktayken, kapalıdayken camlarını da açık bırakayım. Birazcık hava alsın.
Daha fazla açmaya gerek yok. Hatta biraz daha kısabiliriz. Yeni aracımız bu. beş yirmi dizel yüz seksen dörtlük yüz yetmiş beş bin kilometrede. Artık bize hayırlı olsun. Şimdi size gelelim F on konusunda bir soruya. Jant lastiği koyduk. Araba fakat orijinal yüksekliğinde olduğu için jantlar kendini istediğim ayarda göstermiyor. Ne diyorsunuz? Coilover mu yapalım? Spor yay mı takalım? Basalım mı? Basmayalım mı? Böyle mi binelim? Yoksa hakkını mı verelim? Yorumlarda buluşalım. Hemen kanala abone olun. Bildirimleri açın. Bana da bu şekilde destek olmuş olursunuz. Kendinize çok çok iyi bakın. Keyifli seyirler, keyifli sürüşler diliyorum. Hoşça kalın.